Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Herkese merhaba arkadaşlar, ben de bu oyundayım.
bugün doksan dokuz gece hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Kardeşimle birlikte.
İkimiz de kaydık. O burada kaydı, ben kaydım.
Mustafa. Mustafa ben şimdi bir olta alıp geliyorum. Biz bu oyunun prosuyuz baba.
Aa, evet.
<laughs> Ne diyorsun ya? Lan dur. Yanlış yapmışım. Eski balta al. Mustafa sus öyle konuşma. Mustafa.
Tasam tasam.
Mustafa.
Tasamadım.
Koş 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 koş.
Abi kaç tasam tasam tasam.
Yangın bitiyor. Tamam.
Bir tane de ondan sana
Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza şimdiden geçtik.
Orada. Orada bir tane tiz oldu.
Aha. Burada şöyle bir köpekçik var.
Abi sen hatta neredesin?
Mustafa yardım et.
Neredesin?
Oo. Mustafa yardım. Canım çok az.
Abi neredesin?
Mustafa şu köpeki öldür. Köpek. Çok yemeğimiz olur. Gel koca koca.
Ne?
Gel.
Yani
Mustafa çok az canım var.
çok
Mustafa. Şu köpeği bir öldür. Benim çok az canım var. Bak şurada baba.
nerede?
Şurada bir tane köpek var.
Bu mu?
Hep ve evet bu. Adamsın be. Yeme yeme yeme.
Bilmiyorum.
Zehirlenirsin falan bir şey olur.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Tamam. Mustafa sakın yemekleri yeme. Ha, alçılığımız falan bittiğinde. Gerisi.
Ben bu oyunun prosuyum.
Ben de bu oyunu bırakıyorum.
Evet, ikimiz de proyuz. Oo, bu suyu.
Tavşan ayağı.
Bu suyu köpek.
Kömür kömür kömür.
Abi, dik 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 dik.
Mustafa koş.
Bu suyu köpek. Bu suyu köpek.
Olsun be bana ne.
Ne olması?
Bizden mi önemli? O zaman biz de onların yanına gitmeyelim.
Yarın bence nerede doğdum biliyorsunuz? Senin yanında. Dün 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 dün.
Bunu yapalım.
Dün dün. Ben hep burada bekleyeceğim arkadaşlar. Sus hep burada bekleyeceğim.
Şimdi
Abi ne yapıyorsun? Buraya niye atayım?
atak.
Bak, bak ben de buraya dedim. Abi burada merdiven mi kırdı?
Ne oluyor lan?
Abi burada merdiven mi kırdı? Kapattım yani.
Aha ya yalan söyleme.
Saklamıyorum değil mi? Bak kapı orada diyor. Benim İki. Oy, nasıl
Hadi indi.
Benim abi. Abi. Köpek.
Ne köpeği ya.
Al sana köpek. Al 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 al.
Gel Mustafa.
Köpek.
üç dakikada böyle şeyler yaptık.
Abi dedi. Köpek. Dev köpek buldum.
Tamam. Ne köpek yok ki. Gel.
Ya bak. Köpek. Abi bak köpek.
Şöyle ben koyayım.
Abi.
Ne?
Bak köpek.
Tamam. Hı. Al gece.
Abi.
Mustafa canım biter. Canım gider. Şöyle. Şuna ben bir vereyim.
Oy. O dedim. İki dakikamız kaldı.
Ee, iyi balta mı iyi çuval mı? İyi balta alalım. İyi balta. Artık benim iyi baltam var.
Abi. Beni
Senin yok.
nereden buldun?
Bulmadım.
Nerede?
Bulmadım bulmadım. Koşmayı ben artık bir doldurayım. Şimdi ne? Kurt.
Kazmada mı var?
Kurt. Tamam sen şu tavşanı ben bir öldüreyim koşarak. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Gel buraya.
O kafamı indim.
Ben gideyim.
Neredesin? Sin.
Ha.
Aha iki tane köpek.
Eski radyo.
İki tane köpek.
Eski. Musa gitme yanlarına. Yanlarına gitme.
Köpek beni uyuyor.
İnşallah seni yemez ama.
Abi köpek var. Tamam. Çok az tamam. Tamam çok az.
Musa gel yanıma.
Ee,
Hızlıca şeyi alayım. Ben bir el feneri alayım.
Bir yer ha ha köpek yok. Hiç canımı kaymadı.
Hadi koş o zaman.
Ha, kafamın kapandı.
Bakayım.
Bak.
Koş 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 koş.
Neredesin? Ay buradasın buradasın.
Ya Mustafa. Gel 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 Mustafa gel.
Tamam tamam.
Gelmiyor ki.
Yemek yiyeceğim.
Gelmiyor gelmiyor Mustafa.
Yemek yemem lazım.
Ye bir tane. Ek.
Oo, tamam abi ya. Ne? Çok güzel. Sen değilsin abi. Yapmam yiyeceğim. Yiyeyim.
Sus.
Ya sen ne yapıyorsun?
Bir şey yaptım. Yatak mı yapsam?
Ben de şunu şunu
Yatak yaptım biliyorum.
hayır yapma.
Niye?
Şimdi ben bir harita yapayım.
Ama bütün odunlarım bitti.
Harita yapalım. Ben bir ha harita mı yapsam ya? Yok o ne?
Ay, ay,
Yok harita yapmayayım.
Bana yeniden doymaya başladı.
Evet. Yemek ama yemek de bulmamız lazım Mustafa.
Ah.
Kaçma lan, gel lan buraya.
Yok.
Hı.
İkimiz de oradaydık. O da iki tane köpek. Sen bir ben de iyi.
Hayır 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 hayır. Gitme.
O da öyle.
Gitme. Kaçınmayalım.
Oh, ha, ha, ha.
Koş.
Hop.
Ben şunu ben bir alayım. Gel buraya, gel buraya, kaçma, gel gel buraya.
Evet, evet, evet.
Tamam.
O değil. Ama abi. Ne olsun şeyleri topluyorum. Hop hop.
Mustafa sana git başka bir yer, bir şeyler topla.
Hop. Hayır.
Tamam. Şimdi Mustafa sen biraz odun kaz. Odun.
Anladım. Kaçıyor.
Git odun kaz. Ben de odun kazayım hızlıca.
Oha kalbim gitti. Bak.
Gitmedi galiba.
Senin de gitmiş. Benim de gitmiş. Kalbimiz doymuş.
Evet.
Abi sen odunları toplasın.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abi sen odunları toplasana. Ve artık bu kadar yeter ya oğlum.
Ağaç olmaya başladı. Evet dur.
Bir saate bak.
Bikelim baba.
Oha saat bitmiş.
<laughs> Musa gel hadi gel gel.
Bak. Saat arıyorum.
Musa birazcık yemek yememiz lazım ya.
Abi saat bitti an. Oldu.
Musa biraz yemek yememiz lazım. Açlıktan bak ölüyorsun Mustafa, açlıktan öleceğim bak. Açlıktan.
Açlıktan uyuyabiliyor muyum?
Evet. Açlıktan ölebiliyoruz.
Hmm. Ben yakalarım şey bilmiyorum. Değil.
Arkadaşlar Musa odunlarını kazdın mı? Musa odunlarını kaz ve bu,
Odunlarımı kastım ama o
bu buraya at. Musa buraya at.
toprak.
Toprak mı?
Evet.
Tabii toprak var.
Top. Oo! Buraya gitti.
Musa açlıktan ölüyorsun.
Yok anne.
Ama acıktın Mustafa.
Oha, buraya gitti. Bir tane ev buldum. Bak orada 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 orada.
Ne?
Canım gidiyor. Hemen
Yemek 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 yemek.
Oh. Canım doydu.
Tamam Allah.
Sana değil. Ben
Ölseydik kötü olurdu.
o şeydi bütün şeyimiz dedim.
Hey koşma.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu abi?
Kurt var.
Kurt.
Hayır ya, kurt var ya.
Abi ne kurt?
Şurada bir radyo var.
Abi mesaj koydum. Kamerayı da buldum. Ah, burada buldum. Kamerayı buldum. Hop. Oo. Odun. Sen neredesin?
Mustafa.
Ha.
Al sana iyi balta.
Ya.
Al, senin iyi baltan yoktu ya.
Dur dur geliyorum yanına.
Gel yanıma, al yanıma.
Dur tamam bir buldum da burası. Senin gibi baktım.
Mustafa gel. Mustafa şeye gel. Ee, neydi? Neydi?
Isık buldum.
Işık ben de buldum.
Yeni mi?
Mustafa sana iyi balta verdim. Gel al. Tohum. Bikelim.
Hop, geliyorum. Isık. Ama ısık.
Bende ışık var.
Yok. Bir daha ısık. Ne? Hop.
Bak iyi balta işte burada var.
Al abi ısık.
O benim o, o bende var ışık.
Al abi yeni balta ver.
Mustafa al şurada. Bak.
Nerede? Hı, orada.
Al. Yeni baltanı al. Hı. Mustafa şuradaki şeyleri vuralım, öldürelim.
Isıkım bitti.
Ya da
Artık büyük seviyeyi kasabiliyorum.
Ne oluyor lan?
Oldu.
Ya Mustafa kazma onları.
Niye?
Onları biz biriktire, biriktireceğiz, öyle kazacağız.
Hmm. Artık
Ne oluyor lan?
aha oldu. Oo.
Oha.
Oha.
Kaçma.
Bak. Bak burada mı?
Hayır orada sürüyor.
Oğlum ne oluyor arkadaşlar?
Arkadaşlar bir şey yok.
Böyle bir şey hayatınızda gördünüz mü?
Oyun.
Ne diyorsun? Ne diyor ya?
Oyun.
Gel yanıma yemek ye.
Arkadaşlar.
Ben saldırı var zannediyordum, ne oldu?
Ne?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa, bu dur. Bu abi bir şey duydum.
Ne?
Bak.
O, o bir şey yok bende.
Orada kutu var diyor. Şimdi ben oraya.
Mesela toprak, sen bir tane toprak bulmuştun değil mi?
Hı hı.
O toprak neredeydi?
Bilmiyorum.
Hmm.
Babam. Köpek, köpek. Açlıktan ölüyorum. Köpek var.
Mustafa bu gece şeyler geliyor.
Ne?
Neydi onların adı? Mustafa neydi onların adı? Heh. Kötü bir şey ateşimize yaklaşıyor. Geliyor. <laughs> Mustafa sakın bunları kazma bak. Ağaçları sakın kazma, tamam?
Kasıyorum.
Kazarsan. Aa, şurada bir tane bitki var.
Biz at ekebiliyor muyuz?
Şöyle. Evet.
Nasıl?
Ağaç bikiyoruz.
Tamam bir tane.
Ağaçlar geliyor. Ağaç.
Ne?
Bak tohumlanma var ya.
Hı hı.
Bunları arıyoruz. Bit, bitki yazıyor. Buraya basıyoruz. Bitiyor.
Abi yanıma şimdi odunları kasıyorum. Şimdi yapabiliyorum yapıyorum.
Mustafa sen odun odun kaz, ben de şey yapayım. Ee, neydi?
Hayır.
Ben de yemek arayayım. Yemek bulunur.
Ben yemek yapayım.
Ne sen ağaç kaz.
Abi de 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 de. Kötü insanlar değiyor yazıyor. Kötü insanlar değiyor.
Evet.
Nasıl bildin? Abi nasıl bildin gördün mü?
Ha.
Tasan tas. Abi iki tane tasan buldum.
Vur, öldür öldür öldür.
Havuç.
Tamam.
Havuç. Değil mi?
Değil mi? Aa, burada da avuç var.
Burada da havuç var. Bundan çok kokuyor bu.
Mustafa. Hadi sen odun, odun kaz, odun odun. Niye biliyor musun?
Sen adın kaz.
Tamam sen yemek ara o zaman, ben odun kazacağım.
Artık bu kadar oyun yeter.
Mustafa.
Artık bu kadar oyun yeter.
Oynayalım daha iyi.
Artık bu kadar oyun yeter.
Tamam sen çık, ben çıkmayacağım.
Ya. Hayır abi.
Bir tane toprak toprak vardı, toprak.
Yasak ya.
Oha koş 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 koş. Bunu da ben bağlayayım.
Abi. Hayır. Artık bu kadar oyun yeter.
Tamam sen önce. Tamam ben bunu değerlendireceğim. Ben bunu oynayayım.
Hayır. Benim istiyorum abi.
Aha! Musa saldırıya say, saldırıya uğrayacağız.
Abi. Ama o oynadığımız anda da diğer oyuna desin.
Dikkatli ol. Tamam. Mustafa! Koş! Birileri bize geliyor. Mustafa koş! Aha! Mustafa koş koş koş. Bizi saldırıya uğrattılar.
Ben oynuyorum.
Mustafa koş koş koş.
Neredesin?
Canımız da olsun vur.
Oynuyoruz. Artık da.
Sen sakın ölme.
Ne? Oydum. Hayır. Oydum abi.
Yemek. Seni Mustafa uğur, uğra ya, başlıyoruz. Mustafa şey bulsak çok iyi olacak, silah.
Heh. Evet de sen ölmedin mi?
Ben daha ölmedim ben. Canım dolduğuma vur. Al sana. Ebenin nikahı.
Atlıktan öldüm ya. Ölmesini bekledim abimin. Yine sıkılmaymış mı? Oynuyorsun oynuyor. O kadar, o kadar, o kadar.
Hayır.
Sen de mi?
Öleceğim.
Bakayım. Aa bak yemekin de var.
Hayır ya.
Aa ağacın adı.
Arkadaşlar öldük. Dur, aşağı öldük.
Aa, bas, bastırın ona.
Beşinci günde öldük.
Aa hadi bastırın ona.
Tamam. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Altı kilo. Görüşmek üzere ve bay bay.